Merhaba arkadaşlar, herkese iyi geceler. Almanya'da okula giden her öğrencinin yapması gereken bir ödev var. Öğretmen eşliğinde tabii. Yani yoklama yapılıyor. Mutlaka orayı görmesi gerekir ki sınıfını geçebilsin ve devam etsin. Bizim din kültürü ahlak dersinde ve Fatiha'yı ezberleyemeyen ya da ne bileyim işte la la fa fa sol, la la fa fa sol falan diye böyle notaları bir, bir iki şarkı çalamadan hani nasıl sınıf geçemiyorduk Türkiye eğitim sisteminde. Almanya'da da Nazi çalışma kamplarını görmeden, orayı gezmeden hiçbir öğrenci sınıfını geçemez. İlkokulda bir sınıf bu. Üçüncü sınıf olur, dördüncü sınıf olur, onu bilmiyorum. Bir de bildiğim kadarıyla deniz atı almaları gerekiyor. Yani yüzme de öğrenmeleri gerekiyor sınıfını geçmeleri için. Burada bütün çocuklar yüzme bilir ve ırkçılıkla erken yaşta tanışırlar. Benim çok kıymetli bir arkadaşım vardı. Bana bir gün dedi ki bizim öğretmenimiz, ki Alman yani öğretmeni, bunları Nazi çalışma kampı Auschwitz'e, yani Polonya'ya bir kış günü götürmüş. Yaz günü değil, soğuk bir havada götürmüş. Orada insanların çektiği gerçek çileyi hissedebilsinler diye. Şimdi bu Nazi kamplarında uygulanan bir deney var. Biliyorsunuz birçok deney yapmışlar orada insanlar üzerinde yani. Bugün fareler üzerinde deney yapılmasın, maymunlar üzerinde yapılmasın diye tartışılırken o zamanlar öyle bir zalim bir yönetimmiş ki Nazi yönetimi insanlar üzerinde çeşitli deneyler yapmışlar. Bunlardan bir tanesi gaz kuyusu deneyi. İnsanları kuyuya atıyorlar. Anne, baba, çoluk çocuk hepsini. Basıyorlar gazı, oksijensiz kalıyorsun içeride ve bu deneylerde anne babalar çocuklarının suratına basarak yukarıya çıkmaya çalışmışlar. Yani cesetleri öyle bulunmuş yani. Şimdi insan oksijensiz kaldığında, insan çaresiz kaldığında, insan yokluk gördüğünde, aç kaldığında, insan ailesine, özellikle çocuklarına bir tehlike hissettiğinde oradan kaçar. O yerden kaçar. Bunu sadece yaşayan bilir. Ya bana biri dün şey demiş, Almanya'da şarabını içip konuşuyor. Abi Almanya çok gerçek bir yerdir. Almanya dünyanın merkezidir. Almanya iki savaşın başladığı ve bittiği yerdir. Ben Berlin'de yaşıyorum. Buraya utanç şehri diyorlar. Utanç duvarı benim evimden yüz metre ilerideydi. Ben hala Stasi kafasındaki komşularla yaşıyorum burada. Dolayısıyla Almanya'dan at bu ben Göcek'teki teknemden konuşmuyorum ki. Şurası Sonnenallee. Arap mahallesi yani. Herifler binaları da almışlar. Yani ben bir Alman mahallesinde oturuyorum. Yani daha çok Almanların oturduğu, hatta hepsi Alman bu mahallenin. Ama şurada bir köprü var. Geçiyorsun, Türk düğün salonu. Arap mafyasının ofisi. Arap mafyasının nargile kafesi. Biraz daha git, Arap ailelerin caddesi başlıyor falan filan. Hatta şimdi açacağım bar da Arap mahallesinde. Arapların çok yoğun olduğu bir caddenin Almanların takıldığı bir ara sokağında diyelim. Hipsterların takıldığı bir ara sokakta diyelim. Neyse. Yani ben sizin yaşadığınız şeylere böyle çok uzak birisi değilim. Kaldı ki günümüzde atıyorum işte mülteci konusunu konuşmak için Beylikdüzü'ne mi gitmek lazım? Ya da ne bileyim şehir hastanesindeki doğum servisinde mi çalışmak lazım? Ben her gazeteden bir makale okuyorum her gün. İşte çeşitli parti temsilcilerini takip ediyorum Twitter'dan, YouTube kanallarından ya da işte gazete köşelerinden falan filan. Dolayısıyla Almanya'dan atıyor tutuyor lafı çok saçma. Zaten Almanya'dan atıp tutmak lazım. Burası birçok şeyin merkezi çünkü.
Bu arada çay içiyorum yani. Eğer eleştirecekseniz bari çay içip sallıyor deyin. Şarap değil. En azından bugün değil. Yani yokluğu, çaresizliği, ayrımcılığı, öteki olmayı, açlığı, çoluğunun çocuğunun ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalma meselesini görmeyen, bilmeyen, hissetmeyen birisi, bir de empati sorunu varsa, genel olarak da insanlarla empati kuramayan bir sosyopatsa, bence sosyopat o insanlar. Çünkü karşındaki insanın neler hissettiğini de hissedebildiğin kadar insansın. Bu insanlar şimdi işkembe-i kübradan sanki bir böcek, sanki bir karınca üzerine konuşuyormuş gibi insanlar üzerinden çok sert ahkamlar kesiyorlar. Bakın gelin birazcık Almanya'daki Türkiye kökenli insanların kısa tarihine bakalım. Max Frisch'in meşhur bir sözüdür. Biz işçi çağırdık, insan geldi. Yani diyorlar ya işte ekspatlarla, işte nitelikli göçle, Almanya'ya giden Türklerle buradaki Suriyelileri karıştırma. La kardeşim, bin dokuz yüz altmış birde buraya gelenin Suriyeli'den bir farkı yoktu esasen. Şey zannediyorsun mesela. Mesela Türkiye'de savaş yok muydu? Bence ben mülteciyim. Yani ben P K K ve Türk Silahlı Kuvvetleri arasında çıkan çatışmalardan sonra İstanbul'a geldim. Ben annemin bizim üç kardeş elimizi tutup Bahariye Caddesi'nden yukarıya çıkarken ki o resmini hiç unutmuyorum. Yani ben o resmi uzaktan bizi gördüm, hayal edebildim. Mesela bugün ben burada Suriyeli aileler görüyorum. Üç çocukla kadıncağız ne yapacağını bilmiyor, devlet dairelerine gidiyor, bir şey yapıyor. Aynı. Yani Türkiye'de yaşayan insanlar kendisini çok çabuk Avrupalı zannetti. Yani mesela Suriyelileri tacizle suçlu. Ulan bizim insanımızda taciz yok mu? Üniversitelerde yok mu? Medya kuruluşlarında yok mu? Sinema, dizi, gazetecilik falan filan oralarda yok mu zannediyorsun? Daha nitelikli bir taciz var. Ben demiyorum ki Suriyeli mükemmeldir, Afgan müthiştir, Pakistan. Abicim çok bir farkın yok senin ondan bundan. Ne farkın var yani? Yani ben çok merak ediyorum yani bu kadar böyle bunlara böyle sapık muamelesi yapan adamların nasıl acaba neler yaptığını, ailesinde nasıl davrandığını, iş yerindeki kadınlara nasıl davrandığını çok merak ediyorum yani. Gelmiş bizimkiler buraya ve bir süre sonra gitmeleri istenmiş. Şimdi tıpkı bizde olan gibi yani Türkiye'de diyor ya savaş bitti gidin. Burada da demişler ki ekonomik olarak biz toparladık, işçiye ihtiyacımız kalmadı, gidin denmiş. Gitmiş miyiz? <laughs> Ne gitmesi ya? Bugün dönerin Almanya'daki yıllık cirosu dört milyar euro. Sadece Berlin'de bin döner imbisi var. Bırak onu, sadece Berlin'de bin Spätkauf var. Tekel bayi gibi bir şey açtık. Yasal bir boşluktan faydalanıp yüzde yetmişi Türklerin, ilk başta hepsi Türklerin de bir Spätkauf geleneği başladı Berlin'de. Yani Berlin'de bir huzur vardı yani. Akşam altıda yedide herkes evine çekilirdi. Şimdi her yer Spätkauf, Spätkauf'ların önü bira içen gençler, bütün mahallelerde gürültü problemi var. Ama bir şekilde bunu absorbe ediyorlar yani. Yani mesela bizdeki gibi hani dünkü oturum gibi ırkçı bir toplantı yani kendi içlerinde yapıyordur N P D'si, A F D'si falanı filanı ama henüz televizyona böyle bir şey çıkmadı. Ya da bir YouTube programı olarak karşımıza böyle bir şey çıkmadı. Neyse ki Almanların karşısına da çıkmadı. Yani Pegida yürüyüşleri falan neyse ki karantinadan sonra azaldı. Çünkü hani bizde bir yasa var ya, halkı kin ve düşmanlığa teşvik. Almanya'da da var o. Yani bir provokatör, yani propagandayı iyi yapan bir siyasetçi iç savaş çıkarabilir.
Neyse bizimkilere git demişler. Bizimkiler gitmemiş. Artık buralıyız demiş. İşte Max Frisch'in lafı. İşçi çağırdık, insan geldi. Çocuk yaptılar. Ailesini getirdi işte ilk gelenler, işte kocasını karısını getirdi. Diğeri yeğenini getirdi. Orada da bir sürü üçkağıtçılık dönmüş. Bir sürü insan yeğenini çocuğu diye kütüğe yazdırıp buraya getirmiş. Böyle şeyler var. Biz neler neler yapmışız yani. Biz bugün Suriyelilere laf söylüyoruz ama bizim Almanya'da yaptığımız üçkağıtçılığın yüzde birinden Suriyelilerin haberi yoktur yani. iki yüz doksan iki bin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı şu anda Almanya'da sosyal yardım alıyor ve birçoğu kaçak çalışıyor. Almanlar bizi ne yapsın şimdi? Televizyon programlarında linç mi etsinler? <laughs> Bugün iki yüz doksan iki bin kişi alıyor. O zamanlar daha beter şeyler dönmüş. Neler neler olmuş. Neyse tabii bu yani bir bahane olarak kullanılmamalı ama ne yapılmış? Kullanılmış. Mesela Solingen ve ona benzer kundaklamalar. Yüzlerce kundaklama. Mesela Almanya'da göçmenlerin yaşadığı binalarda merdiven altına çocuk arabası koymak yasaktır. Çünkü yangınların büyük kısmı o çocuk arabalarından başlamış. Yani onu yakmışlar. Sonra merdivene sıçramış, işte binalar yanmış. Kaç insan öldü böyle. Bunu yapanlar dün o programda konuşan adamın kafasındaki herifler işte. Onlar sadece eyleme geçmemiş durumda ki geçmeye de başlıyorlar. Mesela bugün Taksim'de bir tanesi kendi halinde eğlenen, bir şey yapan yüz elli kırk ne bileyim Suriyeli'nin arasına girip soyunup ben Türk'üm diye bağırıyor. Yani düşünsene yani sen Kreuzberg'de yemek yiyorsun. Bir tane Alman geliyor böyle izmandut gibi. Çıkarıyor üstünü. Burası Almanya, biz Almanız diye bağırıyor. Ha burada döveriz. Burada döveriz yani. Çünkü o adam yine suçlu çünkü ırkçı yani. Yine o suçlu çıkar yani. Polis yine onu suçlu çıkarır. Ya da mahkemeye gitse olay yine o ceza yer yani. Tamam sen birine şiddet uyguladığın için bir para cezası yersin. Ama o daha büyük bir ceza yer ve hem kendi medyası tarafından hem kendi halkı tarafından aptallıkla suçlanır. Toplum dışına itilir. Neyse bu yangınlar da kar etmemiş. Bizimkiler korkmamış. Ulan siz mi bizi yakıyorsunuz? Biz burada kalmaya devam edeceğiz demişler. Çünkü o kundaklamaların asıl amacı korkup gitmemiz. Gitmemişiz. Akabinde N S U cinayetleri. Dönerci cinayetleri diye öncelikle işte basına yansıdı. Dönerciler öldürüldü. Önce bu işte mafya çatışması olarak ele alındı. Ölen insanların aileleri suçlandı. Evleri basıldı. Sizler uyuşturucu ticareti yapan insanların ailesisiniz diye suçlandılar. İfadeleri alındı. Bununla ilgili çok iyi bir tiyatro oyunu vardır. N S U monologları. Bir yerde bulursanız mutlaka izleyin. Belki YouTube'da falan bulabilirsiniz. N S U monologları. Mahkemedeki diyaloglar orada sahneye konuyor. Ne ırkçılıklar. Ve bu polis silahıyla yapıldı bu N S U cinayetleri. Burada Verfassungsschutz'un başındaki adam, yani Anayasayı Koruma Teşkilatı Başkanı istifa etti. Tek bir silahla bütün Almanya'yı dolaşıp Türkiye kökenli insanları öldürdüler. Dönercileri, çiçekçileri falan filan. Esnafları. Niye bunu yaptılar? Kimse döner dükkanı açamasın korkudan. Kimse esnaflık yapamasın korkudan diye. Biz yine yılmadık. Yine gitmedik. Yine dönerci açtık, yine dükkan açtık, yine bar açtık, yine restoran açtık. Bin bir çeşit iş açtık ve burada kalmaya devam ettik. Bu arada bu toplum onlara yük olduğumuzu düşündü hep. Hala öyle düşünüyor. Hem buraya yakışmadığımızı düşünüyorlar, hem Avrupa kültürüne ait olmadığımızı düşünüyorlar. Özellikle A K P'nin gelmesinden sonra Erdoğan'ın burada yaptığı mitinglerde ya da seçimlerde aldığı oy oranıyla loyalitet sorunu olduğunu inanıyorlar.
Yani sadakat sorunu olduğuna inanıyorlar. Mesela Mesut Özil olayını bir derinlemesine okuyun. Erdoğan'la poz verdi, milli takımdan aforoz edildi. Almanya'yı terk etti adam yani. Rezil ettiler onu medyada. Sen nasıl Alman milli takımında top koşturur, buranın ekmeğini yer ama Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na sempati duyarsın diye sadakati, Almancasıyla loyaliteti sorgulandı. Thilo Sarrazin diye bir adam, S P D'li bir bürokrat ve siyasetçiydi. Hala yaşıyor tabii. Bir kitap yazdı. Deutschland schafft sich ab. Almanya kendini yok ediyor. Göçmen kökenlilerin zeka geriliği olduğunu söyledi. Göçmen kökenli öğrenciler Almanya'daki okulların not ortalamasını düşürüyor dedi. Bunların zeka sorunu var. Bunlar primitif insanlar dedi. Gelişmemiş insanlar dedi. Hani var ya sapiensler ve neandertaller diye. Bizi adeta başka bir insan sınıfına koydu. Bunlar ne sapienstir ne neandertaldir ne... Bunlar daha geri bir toplum dedi yani. Göçmenler için. Bizim için yani. Neukölln Belediye Başkanı vardı, Buschkowsky. Türkiye'den gelen insanların hepsi Alevi olsa entegrasyon sorunumuz olmazdı dedi. Berlin'in en büyük ilçelerinden birinin belediye başkanı şunu demeye çalıştı. Sünni ve Türk olanlar gidin dedi yani. <laughs> Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ben senin gibi düşünemem abiciğim, ablacığım, kardeş. Benim yürüdüğüm yollarla seninki bir değil. Benim okuduklarımla seninki bir değil. Benim dinlediğim hikayelerle seninki bir değil. Sen Türkiye'nin sahibisin. Hele Sünniysen, Türksen, erkeksen, dindarsan, memursan, durumun iyiyse, bir evin varsa falan. Sen bayağı yerleşik bir insansın ve sen Suriye'den gelen, Afganistan'dan gelen, Pakistan'dan gelen, Türkiye ya da Almanya ya da Fransa ya da herhangi bir yerde yaşayan bir mültecinin derdinden anlamazsın. Ama ben senin gibi düşünemem, özür dilerim. Elimde değil. Ben bunu böyle iş olsun diye konuşmuyorum. Diğerini konuşmak daha kolay. Daha çok like alırsın. Daha çok insan seni sever. Daha çok para kazanırsın YouTube'dan. Ama ben onu konuşamam. Benim dilim oraya varmaz. Sen benim ayakkabılarımı giyip bir benim yürüdüğüm yolları bir yürü bakalım. Senin ağzından hangi kelimeler çıkacak. Ve şunu unutma. Sen kendini üstün bir ırk zannediyorsun ve başkalarını küçümsüyorsun, aşağılıyorsun ya. Gir bak bakalım, yaz Google'a. Almanya'ya en çok kimler iltica etmiş bakalım. Sen gel bir de Almanya'nın durumunu gör. Adli sorunu olan geliyor, adam vurmuş geliyor, adam yaralamış geliyor. Bir yolunu buluyor, siyasiyim diyor, bilmem neyim diyor, P K K'lıyım diyor, FETÖ'cüyüm diyor, şucuyum diyor, bucuyum diyor, dava açıyor. Hayımlarda kalıyor, bir şeyler yapıyor, sahte evlilik yapıyor, kaçak çalışıyor, sahte kağıtlar yapıyor, sahte diploma getiriyor. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Ya sen kendini çok üstün zannediyorsun. Gel bakalım vatandaşlarının buradaki bir dava dosyalarını bir oku bakalım. Benim için sağlıklı insan empati yapabilendir. Başka insanların yerine kendini koyup onların yerine düşünebilendir. Dünyanın her yerinde ciddi sorunlar var. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere hariç hiç kimse kendini koruyamıyor. İngiltere gerçekten nitelikli göç alıyor. Çünkü Avrupa Birliği'nden çıktı ve arada bir Manş Denizi var. Nasıl geçeceksin? Amerika Birleşik Devletleri zaten biliyorsun işte vize politikasını. Millet green card için neler yapıyor işte. Kura çekiliyor falan. Okyanusu mu yüzerek geçeceksin? Ama onun dışında Yunanistan'ıdır, Macaristan'ıdır, Avusturya'sıdır, İsviçre'sidir, Belçika'sıdır, Almanya'sıdır, Almanya'sıdır, Fransa'sıdır. Hepsi Türkiye gibi. Hepsi aynı dertlerden müzdarip. Sana Suriyeli geldi, Almanya'ya da milyonlarca Ukraynalı geldi. Su kendi debisini bulup akar. Su akmış senin ülkene. Buraya da akmış, oraya da akıyor, her yere akıyor. Mantıklı insan, sağduyulu insan, kendisini Müslüman olarak nitelendiren insan, kendisini iyi insan olarak nitelendiren insan suyun kaynağının nasıl temizleneceğine kafa yorar. Oradaki çoluğa, çocuğa, kadına, garip kurebaya, gelmiş orada inşaatta çalışıyor, tarlada çalışıyor falan filan. Üçü beşi gidiyordur, nargilede bir şeyler yapıyordur. Kimisi arabasına Suriye bayrağı koyup bir komaya. Önemli değil o. Zarfa değil, mazrufa bak. O insanlar için ne yapabilirsin ya? Ne yapabilirsin? Kişisel olarak ne yapabilirsin? Bakın Almanlar başa çıkamadı. Bizi kabul ettiler. Biz de değiştik. Cumhurbaşkanı davet etti. N S U cinayetlerindeki soruşturmalar işte açık açık ortaya kondu. Bir şekilde yapıldı. Tabii ki derin devlet bir şeyleri kapatmıştır. Ama en azından N S U cinayetlerine kurban gidenlerin isimleri o caddelere verildi. Mağdurlar Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda davet gördü. Her sene davet ediliyorlar ve onlardan defaatle özür dileniyor. Solingen'de evi yanan teyzenin adını unuttum. Çocuklarını da tanıyorum. Sürekli yazışıyoruz. Mevlüde teyzeydi galiba. Her sene Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na davet edilip eli öpülüyor neredeyse. Almanlar şunu anladı. Biz bu insanların kalbini kazanmamız lazım ki entegre olsunlar. Bunları düşmanlaştırdıkça bunlar da bize düşman oluyor. Evin içindeki düşman oluyorsun yani. Ben bunu söylemeye çalıştım. Benim zaten ağzımdan başka laf çıkmaz. Eğer sen başka şeyler duymak istiyorsan direkt bu kanalı izlemekten vazgeç. Engelle. Burada başka bir cümle olmaz, duyamazsın. Benim Türkiye'de göçmenlerle ilgili eleştireceğim tek konu parayla vatandaşlık alanlardır. Parayı verip senin yanı başında komşun olandır. Bununla derdim var benim. Ama ben çaresizlikten ülke değiştirmiş insana tek bir kelime etmem, edemem. Çünkü ben de onlardan birisiyim. Ben mülteciyim. Adı konmamış mülteciyim. Ben de benim köyümde savaş çıktığı için İstanbul'a göç ettim. Yoksul bir ailenin çocuğu olduğum için de Almanya'ya geldim. Arayı kapatmak için geldim. Şu anda Berlin hukuk müsteşarı bir mülteci çocuk, biliyor musun? on dört yaşında Almanya'ya gelmiş. Mülteci bir çocuk olduğu için zeki olmasına rağmen abitur yapamamış. Yardım etmişler. Abiturunu yapmış. Şimdi Berlin hukuk müsteşarı. Bütün hakimlerin, savcıların başındaki insan. Türkiye kökenli bir insan. Aşıyı bulanları falan söylemiyorum bile. Hadi onlar bazı insanlar için biraz şaibeli. Zülküf Tekin yaz. Şafak Salda yanına da Zülküf Tekin yaz. Erzurum Hınıslı. Bak bakalım nerelerden gelmiş ve şu anda nasıl bir Alman hastanesinin başhekimi olmuş. Daha böyle bin tane hikaye var. Çünkü bu ülke dedi ki biz bunları kazanacağız. Biz bunları ırkçılara, nazilere, ite, köpeğe yem etmeyeceğiz dedi. İyi geceler efendim.